Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün cinayet gizemi oynuyoruz. Yüklenmesini bekliyoruz. Yüklen artık. Hayt, yüklendi. Şimdi oyuna başlayacağız. Şöyle yapalım. Ha. Oy verelim artık. Bu ışınlanırız. Evet, bu güzel. Arkadaşlar çok zevkli olacak. Bakın. Şuna bak. Şu bıçak bende olacak. Neyse. Güzel. Hadi. Lan. Başlıyoruz. Masum oldum ilk buradan. Olur. Masum olmak güzeldir. Katil değilim. Ama bir şey olmaz. Niye hastanedeyiz? Bak bak. Şüpheleniyorum bak. Şu bir şey yazdım. Neyse. Oynayayım. Nasılsınız, iyi misiniz? Ah, kim katil lan? Birisini öldürdü beni. <laughs> Bu mu? Yok, bu değil. Hala öldürüyor. Kim lan? Bak bu mu? Yok, bu da değil. Ama şu üstten geldi sesler gibi gel. Allah arkadaşlar, mükemmel bir ölüş yaşadık. Canı sağ olsun. Şu bakalım kim katildi? Bu. Mor arkadaş çıktı. Arkadaşlar biri geldi, o öldü. Aldı, öldürdü. Biri geldi yine öldürdü. Bu ne ya? Adalet yok. Neyse. Neysin alamadım. 3. Ne alsam arkadaşlar? Param yetiyor mu? Hiçbir yetmiyor. Ya binden başka şey yok. Model lan. Oturmaz. Hiçbir şey param yetmiyor. Niye? Sinala cici. Baba cici. Yok, cici de olmuyor. Arkadaşlar ben ne kadar yeni başladım. Arkadaşlar. Buna arkadaşlar. Arkadaşlar ne oynayalım? Neyse. Cinayet güzel. Size şimdi anlatayım. Cinayet gizemi katil olmayınca biraz sarmıyor ama eğlenceli bir oyun. Güzel.
Ezan okunuyor. Arkadaşlar yoruma herkes ne yazsın? Yoruma herkes en sevdiği oyunu yazsın. Ben ona göre oyunu oynayacağım. Ama Roblox'ta da başka oyunlarda olabilir. Abone olmayı unutmayın sakın bana ha. Neyse devam edelim. Bu kim ya? Bu bizim şey anahtarı. Yok, çalışma yeri ya bu bura bura bura. Çalışma yerinde bir katil olsam. Din din. Din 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 dun dun dun. Arkadaşlar şimdi katil olsam ben ne yapıyorum? Bunları alıyorum. Faşa faşa öldürüyor böyle. Bu, ben YouTuber'cuyum lan. <laughs> Adama dedim. Ya adamla katil oldu şimdi. Birisi katil var. What? What? Yemin et. İşte, hayır bu katildi ya bu. Neyse. O bak satın şunları içmeyin zıttım. Maden suyu da olabilir. Bakayım buna ne? Maden suyu boş pardon için. Neyse alamadım. Neyse ezan okunuyor, şarkı söylemeyeyim. Vay. Oha. Aha. Dönmüş. Aa, ya orada nasıl öldürüyorsunuz beni? Abi ben anlamadım. Nerede bak? Bu ne? Otopark. Neyse. Arkadaşlar ne oynayayım? Cinayet biraz sarmadı. Öyle geldi. Arkadaşlar arkadaşlık isteyenler bana atabilir. Oynayalım. Ne oynayalım ya? Tam veremedim. Parkur yapalım, evet. Parkur en iyisi. Slap. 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 Parkur. Dün. Dön. Dön. Çık buradan, çık. Hadi. Hadi. Arkadaşlar. Sen yaptın. Bu ne? Aa yes, en sevdiğim. Şansıma bak. Bu ne? Aha, one change. Bam.
Bu ne? Evet, ay düşme düşme düşme. Ha, gelsin. Heh. Hayır ya. Of. Neyse ben olayım, yüzüm parkuru yapayım. Acaba. Hayır Roblox. Arkadaşlar Roblox'um hiç yok. <laughs> Arkadaşlar da verecekti, vermiyorlar. Neyse hanım neyse. Şöyle tut. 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 Aha güzel. Ama neyse arkadaşlar. Ya cinayetleri nasıldı? Ben biraz beğenemedim. Şunu atlar mıyım? Atladım be. Aga, o düşüyordum arkadaşlar. Olamaz böyle bir dünya. Ay. Arkadaşlar merhabalar. Ben Umut şaka şaka. Kızım. Neyse. Hop. Hop. Anlatayım mı size? Anlat. Oh. Oh. Korktum. Ne kadar kalmış? Neyse ben bu bitene kadar video çekeyim. Bitirir miyim arkadaşlar? Sizce yoruma yazın. Aslında bitirebilirim. Aa, nasıl düştüm lan? Düşmedim, ben yaşıyorum. Oha. Ay. Ay toplu yerleri niye hiç sevmiyorum. Toplu. Top yani. Nerede? Yazın tam en sevdiğiniz oyunu, ona göre oyunu oynayacağım. İsterseniz Roblox'tan da yazabilirsiniz. Oh. Oh. Çok zorlanıyorum neyse. Ne kadar kaldı? Az kalmış ha. Hiç düşmedim. Bir tane düştüm. O da bug oldu. Şaka. Bug mıydı arkadaşlar? Yoruma yazın. Bence çok bana benzemedi. Ay en sevmediğim. Ah neyse arkadaşlar çok aşağı düşme. <laughs> Ay biraz. Hayır. Buraya git. Biraz böyle geçmeliyim çünkü batlandım yine. Ben bak böyle kaldım.
Ah, yes, yes, yes. Hayır. Yes. Ezikleri yukarıdan gider. Bu hay. Koş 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 koş. Gördünüz arkadaşlar. Yani biraz böyle geçiyorum. Çünkü tam 10 dakika olacak. Arkadaşlar ya ben izlemeseniz de olur ama izlerseniz daha iyi olur. Çünkü ya ben daha yeni başladım. Şaka şaka izleyin tabi lan. Hayır. Bana niye, geri niye geldin ya? Çok proyum değil mi arkadaşlar? <laughs> Ya. Parkuru bitiriyordum az kalsın bakın. Ya parkurda da proyum. Haberin ya da demiyorum da dalga geçme tamam mı? Still haberin da proyum. Arkadaşlar. Ne haber? Ne habersiniz? İyi misiniz? İyiseniz ne yapalım? Aa ben düştüğüm yere nasıl geçtim hileyle? Hay. Arkadaşlar hile biliyorsanız yoruma yazar mısınız? Ama ben yenilmeyecek hile. Ay ah düştüm. Oraya gideceğim. Bana ne? Patates. Patates var. Hayır. Nasıl ya? Dur şuradan yapayım. Lan. Sessiz olun, asla kimseye bulaşmayın. Bak. Aha. Oo, yer değiştirme şeyi. Arkadaşlar bu çok iyi. Aa, gittim oraya. Görüşürüz. Mesela oradasın ya. Artık. Burada. Arkadaşlar. Son bir tane daha oyunum. Arkadaşlar. Ay yanlışlıkla geldim. Burada videoyu kapatayım. Dur bekleyin. Ne adı? Tamam mı sen?
<laughs> Tamam, avatar düzenleyeyim şuradan hemen. Oh, dur. Arkadaşlar, görüşürüz. Bir dahaki zaman başka oyunlar oynayacağız. Görüşürüz. Ben kapatıyorum.